Öztürk Bey, yeni bir programla daha beraberiz.
Evet.
Zaman su gibi akıp gidiyor.
Doğrudur.
İlk programın heyecanı dün gibi aklımızda. Oysa üzerinden neredeyse 10 gün geçti.
Evet.
Programın gidişatını nasıl görüyorsunuz? Bu arada, ilk iki programı pazartesi sabahları yayına vermiştik. Bu defa cuma akşamı yayınlıyoruz. Bunun nedenini de bizlerle paylaşırsanız seviniriz.
Evet, sondan başlayayım. Pazartesi sendromu diye bir kavram var. O sendromu yaşayan insanlardan birisi de benim açıkçası. Aradan yıllar geçmiş ki o sendroma ilkokul çağlarında, yani okula gitmemek için açıkçası. Eyvah yine pazartesi geldi, okula gideceğiz bilmem ne falan filan. Çocuksu bir düşünce hafızamıza yer etmiş. Yıllar geçmiş, gelmişiz, çoluk çocuğa karışmışız, torun torba sahibiyiz. Halen daha pazartesi sendromunu ki o pazartesi günü geldiğinde ne okula gidiyorum, ne işe gidiyorum, ne vesaire hiçbir şey yok. Buna rağmen pazartesi sendromunu yaşıyorum. Benim gibi yaşayan çok sayıda insan var. O insanlardan bir bölümü pazartesi sendromunun bizim programımızın aleyhine bir seyir göstereceğini söylediler. Biz sizin yerinizde olsak cuma günleri yayınlarız. İyi niyetle söylenmiş sözler. Hak verdik kendilerine. Dolayısıyla pazartesi sabahından cuma akşamına aldık yayınımızı. Yani yayın akışının değişikliğinin sebebi bu.
Bu ilgiyi neye bağlıyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Hiç ummadığım oranda bir ilgiydi. Her ne kadar YouTube'un azizliğine uğruyoruz, uğramaktayız. O da ayrı bir sorun, sıkıntı. Azizlik ne derseniz sonuçta anlayamadığımız sebeplerden dolayı bir takım kısıtlamalara gidiliyor. Zamanla bu sorunun, bu sıkıntının aşılabileceği inancını taşıyorum ben. Biz yine iyi niyetle programlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Var olan sorunu, sıkıntıyı gündeme getirmek, ilgililerine iletmek, bu sorun ve sıkıntılara çözüm yolları aramak, bulmak. Niyetimiz bu. Bu beklenti içerisinde olan insanlar bir hayli fazlaymış. Aramışlar, aradıklarını bulamamışlar. Bizi izlemeye başlayınca bu sefer ha dediler, işte bizim aradığımız program buydu. Evet, aynen bunu ben söylemiyorum. Bana söylenenleri size aktarıyorum, ifade ediyorum. Onlardan gelen bu güzel değerlendirmeler, mesajlar ki YouTube'da kanalın altında var mesajlar, bizi motive etti açıkçası.
İzleyicilerimize tekrar teşekkür ederiz. Şimdi gündemimize geçelim istiyorum.
Evet.
Basına ülkemizde yasama, yürütme ve yargıdan sonra dördüncü kuvvet gözüyle de bakılıyor. Erzurum basınını, yıllarını bu yolda tüketmiş birisi olarak nasıl görüyor ve değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi gördüğüm söylenemez açıkçası. Çünkü gazetecilik zor bir meslek, zor bir zanaat.
Öyle boya küpü değil daldırıp çıkartasınız. Önce bir altyapınızın olması lazım. Bir kültür birikiminizin olması lazım. Habercilik nedir bunu bilmeniz lazım. Nasıl yazılır bunu bilmeniz lazım. Muhatabına ne tür sorular sormanız gerekir? Nasıl cevaplar alırsınız? Bunun karşılığında siz ne yaparsınız? Bunları bilmek zorundasınız. Bilmiyorsanız gazeteci değilsiniz. Yapmayın. Ama ve lakin kime ne anlatacaksınız? Yani işi gücü olmayan, macera arayan, gazeteciliği bir heva ve heves unsuru olarak gören insanlar gidip parasını veriyorlar, bir internet sitesi yaptırıyorlar. Güzel bir de bir isim koyuyorlar. Başlıyorlar yayınlamaya. Bir ajansa, haber ajansına abone oluyorlar. O ajansta aldıkları haberleri sayfalarında hiç dokunmadan, çünkü becerisi yok ki ne dokunacak yani o haberin hangi tarafıyla uğraşacak. Ha, olduğu gibi kopyala, yapıştır. O haberin içerisindeki yanlış da olduğu gibi yayınlanıyor. Bu yayını yapan kişiye maalesef üzülerek söylemek istiyorum ki gazeteci diyorlar. Bu gazetecilik değil. Şimdi burada suç o siteyi yapan, kendisine o payayı veren insanda değil. Onun sitesine bakıp haberini okuyan, ne bileyim altına yorum yapan insanlar da. Eğer bizim insanımız suyu getiren ile testiyi kıranı bir tutuyor ise maalesef işte geldiğimiz sonuç, durum ortada, sebebi odur. Habercilik, demin de ifade etmeye çalıştım, çok zor bir iş. Bir kere önce haberin kokusunu alacaksınız. Haber ne? Sonra eğer bir takım şeyler seziyorsanız, altında Çapanoğlu yattığını hissediyorsanız araştıracaksınız, soracaksınız, soruşturacaksınız. Ondan sonra gelip oturup yazacaksınız. Yazdığınızı bir okuyacaksınız, bir daha okuyacaksınız. Kendiniz tatmin olduktan sonra yayına vereceksiniz. Görüyoruz. Habercilik adına cinayet işleniyor. Resmen cinayet işleniyor. Yani profesyonel olduğunu zanneden insanlar da, gazeteci demiyorum dikkat edersen, insanlar da aynı cinayeti işliyorlar. Cinayet derken elbette ki adam öldürmüyorlar ama haberi katlediyorlar. Haberciliği katlediyorlar. Böyle olunca da at ürküyor, torba düşüyor. İnsanlar sanki karşılarında gerçek gazeteci varmış gibi değerlendirme yapıyorlar. Bunu bu sefer gerçekten bu işi hakkıyla yapan insanlar da o eleştirilerden hiç hak etmedikleri halde paylarına düşeni alıyorlar. Yani yazık, bir ön söz söylemek gerekirse gazetecilik, gazeteciler tıpkı Erzurum gibi sahipsizler. Gerçekten sahipsizler. Efendim şimdi denilebilir ki sizin cemiyetleriniz var, cemiyet başkanlarınız var, yönetimleriniz var, falan var, filan var. Sahipsiz kardeşim.
İşin Türkçesi bu.
Bu konuya döneceğim. Ancak şimdi bizlerin her zaman gündeminde olan bir konuya değinmek istiyorum. Erzurum insanı öteden beri hep sahapsızlıktan, yani sahipsiz oluşundan yakınıp durur. Bu bir karamsarlığın göstergesi midir? Neden Erzurumlu sahipsiz olduğuna inanır? Önceden milletin, memleketin sahibi vardı da o sahipler birdenbire yok mu oldular? Bu konudaki görüşlerinizi az sonra alacağım. Ben gazetecilikle ilgili bölümü, ne olacak bizim basının hali diye sorarak noktalayayım.
Evet. Ne olacak bizim basının hali? Biraz önce ifade etmeye çalıştım. Şimdi bizim herhangi bir kişinin internet gazeteciliği yapmasını engelleme, ona ne bileyim rezerv koyma ne hakkımız var ne yetkimiz var. Hakkımız ve yetkimiz olsa dahi koyamayız. Böyle bir şey yok. Kim o rezervi koyacak? Vatandaş, okuyucu. Mesela Allah rahmet eylesin, Feyyaz İbrahim Hakkıoğlu entelektüel, bilgili, birikimli bir insandı. Bir gün ona bir kitap getiriyorlar. Yeni yazmış bir kitap. Bakıyor böyle, atıyor çöpe. Ben diyor bu paçavranın değerlendirmesini yapamam. Yapmam. Yaparsam diğerlerine haksızlık yapmış olurum. Şimdi gazetecilerin iki tane Erzurum'da cemiyeti var. Biri çok eski, biri oldukça yeni. Cemiyetler niye var olur? Yani meslektaşlarının hem mesleki anlamda bilgi ve becerilerinin artması için gayret gösterirler, hem de yine o üyelerin var olan haklarını koruma adına çabalar, gayret gösterirler. Ne yazık ki, üzülerek söylüyorum, bizim gazeteciler cemiyet başkanlarımızın ve etrafında kümelenen insanların böyle bir gaileleri, böyle bir merakları yok. Olsa zaten gazetecilik böyle yerlerde sürünmez. Bu yüzden mesela bizi izleyenler dikkat etsinler, baksınlar. Acaba cemiyet başkanı olarak, gazeteciler cemiyeti başkanı olarak kendilerini topluma lanse etmiş insanların bugüne kadar bir tane haberleri yer almış mı herhangi bir yayın organında? Benim başkanım gazeteci değil ki. Gazetecinin de hakkını arasın, sorununu, sıkıntısını çözsün. Bu yüzden işimiz zor açıkçası. Çok zor hem de. Şu var, gazeteci toplumun en dikkat etmesi ve edilmesi gereken mesleğini icra eden insanlarından birisidir. Çünkü mesela bir doktoru düşünelim, bir hemşireyi düşünelim. Hata yaptı. Hata yaptı. Ölümcül bir hata yaptı. Hasta eks oldu diyorlar. Ölen bir kişi. Gazeteci bir hata yaptı. Toplumu zehirledi. Kaç kişi etkilenir o yanlıştan, o sorundan, sıkıntıdan? Sadece hata yaparak değil, aynı zamanda kalemini kasıtlı olarak yanlış kullananlar da bir hayli fazla günümüzde. Bunlar da hem kendi kişisel çıkarları için hem de sahip oldukları bir düşüncenin amacı doğrultusunda yanlış yapıyorlar. Bu yanlıştan maalesef toplum ciddi anlamda zarar görüyor. Bu yüzden öyle gazetecilik kolay bir iş değil.
Sorumluluk gerektiren bir iş. Anlata anlata dilimizde tüy bitti bugüne kadar. Çok yazdık, çok söyledik. Ne yazık ki ne biz demek ki anlatabilmişiz, ne karşı taraf anlayabilmiş. Böyle geldi, şimdilik böyle gidiyor ama nereye kadar gidecek? Duvara tosluyoruz. İşte mesela hatırla, Pamukova'da tren gitti, duvara tosladı değil mi? Hızlı tren yapmıştık güya. Oysa altyapısı yoktu o trenin. Bu yüzden duvara tosladı. Şimdi bizim de altyapımız yok. Hangi gazeteci, ne gazetecisi, ne yazmış, nerede öğrenmiş, mektebine mi gitmiş, medresesine mi gitmiş ya da ciddi anlamda gitmiş bir gazetecinin yanında çıraklık mı yapmış? Bu iş zor bir iş. Bir kedinin nasıl ki bir yumağı dolaştırmasına benziyor, ucunu bulmak mümkün olmuyorsa bizim meslekte maalesef bu noktaya gelmiş durumda.
Bir zamanlar Doğu'nun Bab-ı Ali'si olarak gösterilen, bugün ne yazık ki o gücü ve görüntüsünden uzak bir noktada bulunan Erzurum basını ile ilgili söylenecek çok şey var.
Evet, söyledik de zaten.
Bugünlük basın konusuna bir virgül koyup, diğer konulara geçelim isterseniz. Tabii bugünlerde ilk akla gelen konu siyaset. Siyasi partiler belediye başkan adaylarını belirlediler. Nasıl buldunuz adayları?
Adayların bir bölümünü zaten önceki programlarımızda irdelemiştik. AK Parti'den Mehmet Sekmen'in adaylığı çok önceden açıklanmıştı. Ardından İYİ Parti adayını açıkladı Canan Uçar olarak. Sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir aday çıktı. Atlıhan Atilla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak ilan edildi. Gözler Deva Partisi'ne, Yeniden Refah Partisi'ne çevrilmişti. Bu partiler hayal kırıklığı yaşattılar açıkçası. Dolayısıyla şimdi geride, yani önümüzdeki seçimde yarışacak kim var derseniz AK Parti adayıyla Mehmet Sekmen yarışacak herhalde.
Nasıl yani?
Bu bir tabii ironi değerlendirmesiydi. Belki İYİ Parti adayı Canan Uçar Mehmet Sekmen'le yarışır. Zaten başka adayı da büyükşehir için yok gibi. Heyecansız bir seçim arefesindeyiz. Belki daha var seçimlere. Yani bugün 23'ü, malum 29 çekiyor Şubat. 7 gün var. Yani 40 gün diyelim ya da 37-38 gün var seçime. Mart ayına girdikten sonra zannediyorum ki daha da bir hareketlenecek siyasi arena. Bu süreçte ne olur? Mehmet Sekmen'in eyleminden ve söyleminden ziyade İYİ Parti adayının ne söyleyeceği, neleri söyleyeceği, neleri vaat edeceği bence önemli. Çünkü o eylem ve söylemiyle belki kamuoyunu etkileyecek ya da etkileyemeyecek. Bunun ortası yok. Şimdi seçimler Bana öyle geliyor ki Mehmet Sekmen ile Erzurum'da tabii Canan Uçar arasında cereyan edecek. Mehmet Sekmen iki dönemden beri Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı. Üçüncü dönemi seçilirse şayet bu da bir rekor olacak. Erzurum siyaset tarihine geçecek bir rekor. Kolay kolay da kırılabilir mi bilemiyorum. Alıyorum bunu bir tarafa. Rakibi kim? Canan Uçar. Başka yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da kalite bir aday, iyi bir insan. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Erzurum'da hiç şansı olmamış. Evet, geçmişte olmuş, geçmişte bir CHP'li belediye başkanı Orhan Şerifsoy, rahmetle anıyorum, seçilmiş. Adını da hafızalara öylesine kazıyarak not etmiş, yazdırmış ki unutmak mümkün değil. Tabii genç nesil için söylemiyorum, daha çok bizim yaşlarda olan insanlar Orhan Şerifsoy ismini çok iyi hatırlayacaklardır, rahmetle de anacaklardır. Cumhuriyet Halk Partisi bu işten bir ders çıkartmalı diye düşünüyorum. Eğer Erzurum'u akıllarından geçiriyorlarsa, tabii onların aklı fikri şu anda Ankara ile İstanbul'da, diğer büyük şehirlerde Erzurum'u çok da fazla aklına getiren yok. Kim var? Canan Uçar var. Çıkmış kadın orta yere, bas bas bağırıyor. Ben adayım diyor. Ben Mehmet Sekmen'e karşı adayım. Tek bir projem var, Mehmet Sekmen'i indirmek. İndirir indirmez, becerir beceremez ama çok yürekli bir şekilde düşündüğünü ifade ediyor. Tuttuğunu kopartan bir kadın, inatçı bir kadın, inatçı bir kişilik. Tabii bunlar seçimde ne kadar etkili olur? Olabilmesi için elbette ki bazı yollar, yöntemler var. Nedir bunlar derseniz, mesela bir ittifak oluşmuştu. Cumhur'un İttifakı, Millet İttifakı. Millet İttifakı şimdi yerle yeksan olmuş vaziyette. Meral Akşener de zaten biz ittifaktan yana değiliz demiş, gemileri yakmıştı. Geri dönüş olmayan bir yola girdiler. Bu yüzden İYİ Parti belki Canan Uçar'ın aklından ittifak geçiyor olsa dahi genel başkanını kızdırmama adına, onun şimşeklerin üzerine çekmeme adına bu düşüncesini ifade etmeyecektir. Ha şu var, belki dua ediyordur. Neye dua ediyordur? Sandık ittifakı olsun. Yani AK Parti'ye, Mehmet Sekmen'e karşı olanlar gelsinler, oylarını bir defalığına ödünç olarak bana versinler. Bu seçimi biz kazanalım. Kazanır mı? Onu da zaman gösterecek, bilemiyoruz.
Size göre Erzurum alternatifsiz bir durumda mı?
Erzurum bir büyük şehir.
Büyük şehir denince akla gerçekten çok büyük bir şehir geliyor. Her yönüyle ama, yani sadece coğrafyasıyla, nüfusuyla değil, ekonomisiyle, eğitimiyle, sporuyla, sanatıyla, kültürüyle bir büyük şehir, bir devasa şehir. Erzurum böyle mi? Böyle olmadığını siyasetin şu anda en cafcaflı dönemindeyiz. Burada görüyoruz. Aday yok doğru düzgün. Yani kaç tane parti var? Herhalde 1 metreye yakın bir oy pusulası çıkacak karşımıza. Bu 1 metrelik oy pusulasında kaç tane siyasi parti yer alacak? 20, 30, 40. İsimlerini biliyor muyuz çoğusunu? Bilmiyoruz. Oralarda bir takım isimler yer alacak. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı falan, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı filan gibi. Kim tanıyor? Ne tanıyor? Haddine mi o insanların gelmiş Erzurum gibi bir şehre belediye başkan adayı olmuş? İnsan biraz ne bileyim yani ar eder, utanır. Bu yüzden siyaset yoksullaşmıştır Erzurum'da. Tıpkı devlet adamlığı yoksulluğu çekildiği gibi. Allah gani gani rahmet eylesin. Kamuran İnan döneminin en aklı başında siyasetçilerinden birisiydi. Bir televizyon programında hatırlıyorum. Türkiye'nin en büyük sorunu ve sıkıntısı devlet adamı yetiştiremiyor oluşu demişti. Bugün o sorun alabildiği ölçüde büyümüştür. Biz eğer devlet adamı yetiştirebiliyor olsaydık ya da siyasetçi yetiştirebiliyor olsaydık bugün müthiş bir yarışla karşı karşıya olacaktık. Ama biz Allah Allah diyoruz. Dudak büküyoruz. Vay anası aday olmuş. Hele şuna bak ya, hele şuna bak diyoruz. Bu yüzden yani Erzurum için hani söylenir ya sahapsız memleket. İşte sahapsızlık bu. Böylesine bir kötü durumumuz var bizim. Bu sorunu, bu sıkıntıyı çözebilir miyiz? Nasıl çözebiliriz? Bilemiyorum. Ancak Ekrem Ceyhun, Allah rahmet eylesin, döneminin devlet bakanlarından birisiydi. Süleyman Demirel'in en yakınındaki insanlardan birisiydi. Erzurumluydu ama Balıkesir milletvekiliydi. Ervak yeni kurulmuş. Erol Oral Ervak'ın kurucu başkanı, aynı zamanda Atatürk Üniversitesi'nin rektörü. Talimat vermiş o günün profesörlerine, akademisyenlerine Erzurum'la ilgili bir çalışma yapın diye. Dosyalar hazırlanmış. Öyle böyle değil. Auditoriumda ya da bugünkü 15 Temmuz Milli İrade Salonu'nda bir toplantı yapılmıştı. Herkes çıktı. Ekrem Ceyhun dinleyici olarak orada. Konuştular, konuştular, konuştular. Sıra Ekrem Ceyhun'a geldi saatler sonra. Kalktı kürsüde Erzurum şivesiyle aynı şunu söyledi.
Hiç unutmuyorum. Uşak dedi, bilir misiniz? Siz ne istediğinizi bilmirsiniz. Evet. Biz o gün ne istediğimizi bilmiyorduk. Bugün de ne istediğimizi bilmiyoruz. Böyle rotasını kaybetmiş, ne bileyim denizin ortasında yalpalayan bir gemi gibiyiz, bir tekne gibiyiz. Rüzgar bizi önüne katmış, sürükleyip götürüyor. Kayalara mı çarparız, dalgalarla boğuşur, gücümüz kesilir, batar mıyız? Yoksa tesadüfen Allah'ın inayetiyle sağ salim kıyıya mı ulaşırız? Bunu da zaman gösterecek, Allah bilir. Ama ben bu konuda çok karamsar olduğumu söyleyebilirim. Manzara, yaşanılanlar, gördüklerimiz bana böyle söyletiyor açıkçası.
Erzurum için söylenen sahapsız memleket sözünü biraz daha irdelemek istiyorum. Erzurum gerçekten de söylendiği gibi sahipsiz mi?
Evet. Sahibimiz yok ama kim yok? Yani şimdi biz sahip derken, sahip derken kimi bekliyoruz? Kimi? Yani uzaydan birileri mi gelecek bize sahip çıkacak? Yoksa çevre illerdeki komşularımızdan birileri mi gelecekler? Hayır. Sahip biziz. Kendi kendimize sahip çıkmamız lazım. Eğer biz sahip çıkmazsak kimsenin bize gelip sahip çıkmasını beklemek saflık olur, safdillik olur. Bir de şu var, boşuna bir beklenti içine girmiş oluruz. Biz kendi üzerimize düşeni yapmayacağız, sahipsiz memleket diye dizimizi döveceğiz. Kimse kusura bakmasın. Bu bir acizliktir. Başka bir şey değil. Geçmişte yaşayan insanımız bu memleket sahip çıkmıştı. Ne yapmıştı? Atatürk Üniversitesi o insanların sayesinde kuruldu. Şeker fabrikası, çimento fabrikası yine o insanımızın sayesinde kuruldu. Biz şehri, bizleri hakkıyla temsil edebilecek insanları gönderdik Ankara'ya, meclise. Güçlü bir yapımız vardı orada. Derken zamanla siyaseten zayıf düştük, yoksul düştük. Şimdi biz bekliyoruz ki birileri gelsin bizi kurtarsın. Yani Allah, akıl var, izan var. Çevremizdeki iller kendilerine mi şey derler, yontarlar, nalıncı keseri gibi, yoksa bizim için mi çalışırlar? Böyle bir şey yok. Biz kendimizi bu zorlu süreçten, sıkıntıdan kurtaracak yollar aramalı, politikalar üretmeliyiz. Şunu unutmayalım.
Bu işlerin hesabının görüleceği yerler demokratik ülkelerde sandıklardır. Gidersiniz sandığa, ya tepkinizi gösterir, oyunuzu kullanırsınız ya da tercihinizi, sevginizi gösterir, oyunuzu kullanırsınız. İkisinden biri. Bizim oyumuzun cebimizdeki paradan çok daha değerli olduğunu bilmemiz lazım. Bunu bilmezsek şayet biz kaybetmeye mahkumuzdur. Maalesef bugün olduğu gibi, böyle olduğu gibi. O yüzden sahapsızdı, şuydu, buydu falandı filandı böyle bu tür ipe sapa gelmez sözleri bir kenara bırakacağız. Biz oyunu geçen sefer de söylemiştim. Oyunu kuralına göre oynayacağız. Eğer siz oyunu kuralına göre oynamazsanız mutlak surette kaybedersiniz. Kaybetmenin de bir şerefi var. Eskiden 7-0, 8-0'lık mağlubiyetleri hatırlıyorum milli takımın. Sonra o mağlubiyetler 1-0'a, 2-0'a düştü. Şerefsiz mağlubiyetten şerefli mağlubiyete dönüştü. Ama mağlubiyet mağlubiyettir. Eğer biz oynuyorsak kazanmak zorundayız. Başka yolu yok.
Öztürk Bey, bugünlük de bu kadar olsun. Yapmış olduğunuz değerlendirmeler için size çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.